Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler... Ah, ayağımı vurdum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bana gelen hediye kutusunu açacağız. Arkadaşım yapmış elleriyle. Sağ olsun. İnşallah içinde oyuncak <laughs> ya da güzel bir şey vardır. Oha, sese bakın. Ya öyle düşünüyorum ama öyle bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum. Hadi açalım. Çok merak leniyorum ben. Ben zaten hediye açmayı çok seven bir insanım. <laughs> Arkada da Türkçe Türkçe kitaplar var bakın. Neyse, evet. Yırtmak istemiyorum. O yüzden hemen şuradan çıkardım. Heh, oldu. Bir dakika in. Bir dakika in. Bakar mısınız? Çok güzel bir şekil olmamış mı? Şöyle yapmış. Bir de şöyle kırmızı geçmiş. Ben çok beğendim. Yani arkadaşım sonuçta beni çok seven bir arkadaşım. Şu bandı şuraya takayım da başa gitmesin. Tamam, biz bunu açtık ama burada bir tane bant var. Yırttım artık, yapacak bir şey yok. Kutu elveda. Şurada kalsın. Evet. Bir dahakine daha güzel yapacağım dedi. Çok kötü oldu bu dedi. Ben de dedim olsun, sorun olmaz dedim. Canın sağ olsun dedim. Evet. Şimdi açıyoruz. Açıyoruz. Nana, nana, tı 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 tı. Böyle bir I love you <laughs> karşılıyor. Bakın şöyle. Bu arada parmağım boya oldu. I love you. Bence güzel olmuş. Ben bu kağıdı şöyle buraya hop yapıştırırım. Şöyle. Sonra bir tane şöyle bir kutu var. İçinde sanırım bir şey var. Çünkü bantlanmış bu. Ve evet.
İçinden <laughs> yaptığı kartlar çıkıyor.
Niye öyle bir şey yaptın abi? Burada
Burada da bir tane bir şey var.
ne fark eder? Banko da aynı, S S K da aynı.
Hangisini açalım? Ee, yap. Bekle. Şöyle yapalım. Ya şundadır ya bunda. Elmacının kızında. Bu çıktı. Bunu açmak.
Ben sana
Bunu açalım ya. Bu çok büyük. O yüzden bunu en son açacağım.
bu kaçak on iki oldu.
Allah. Şimdi içindeki kağıdı yırtabilirim. O yüzden.
Ben sana yaparım.
Anam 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 anam. Açtım. İnşallah içindekini yırtmamışımdır. Bakın şöyle içini göstereyim.
Garanti malı fazla
Ay, içinde kalp var arkadaşlar. İlk siz gördünüz ama ben de gördüm. <laughs> Harika. Bakar mısınız kalpe? Çok güzel çizmişsin. Çok teşekkür ederim. Böyle notlarını hep buraya koyacağım ve saklayacağım. Ama bu, kutu, bu kutu kalır mı bilmiyorum. Çünkü ben bunu kullanabilirim. Neyse uğraşamayacağım. İçine koyamadım.
Çok çok büyük bir iş.
Evet. Şimdi bunu açacağız. Da bir dakika.
Toparladık.
Allah. Evet. Şimdi bunu açacağız. İnşallah bunun içindekileri de. Oha, bunun her tarafı bağlanmış. Hemen bakın şu şekil. Açtım. İlk yine sizi görün. Anam.
Bir de onun yüzünden
Anam anam. Bu kadar ben bakmayacağım.
Hayır abi.
Şöyle. Tamam. Açtım. Artık gözlerimi. Aa. Aman tanrım, bunlar ne poster. Anam kendince bana poster hazırlamış. Dört tane. Bir tane bu. Bir tane böyle bir poster hazırlamış. Sağ ol arkadaşım. Bir tane. Şöyle. Bir tane böyle bir poster hazırlamış. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Yani bir dahakine daha iyi yapıp verirsen onu da çekerim. Çünkü bu video ana kalması için.
Bakın şöyle. Bastan sonra yine göstereyim. I love you çıktı. Bir tane ters tutuyorum. <laughs> Bir tane kalp çıktı. Sonra böyle sarı, turuncu. Bunlardan en çok hangisini beğendiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Göstereceğim bir daha birazdan hepsini.
İyi, tamam.
Bence aralarından en güzeli yeşil ve mavi sanırım. Hepsi güzel. Neyse, bu kadardı. Hoşçakalın. Bye bye. Siz bir arkaya bakın gideceğim. Evet, bu video bu kadardı. Hoşçakalın. Bye bye.